Oynayacak bu arada ya.
Halil şu an ama sen uçak sahibi değildin aynen.
Uçak sahibi değilsin oğlum. Sevinme sen.
Oğlum her zaman ikinciliği kapmak için çatışırlar ki birinciliğe yetişsinler.
Haltor dedim ama. Aa, yanımıza adam iniyor. Yana adam iniyor.
Enemies ahead.
Hangara adam indi, yan hangara.
Aşağı inme ya.
Ben yandaki şeyleri aldım. Konteynerleri aldım. Kardeşim oradan bana bir... Bu ne? O SLR severim.
Oo MK.
SLR sevmem abi. <laughs> O kadar sekmez bir silah ya.
Perfect player man. Bir ara bir ara.
Biri bana deneyip duruyor ama.
Aha.
Ana! Ana bileşkinler var, bileşkinler. Lan birini alabildim, birini alamadım. Adamlar hangar hangar.
Hangi mı?
Lan benim killerimi sakın çalmayın ha. Vallahi gebertirim. <laughs> Ne güzel adamları bitirdim, killeri aldım ya Allah'ım.
Demirin üstünde mi adam?
Hasan sana nereden vurdu?
Yok ya açıktaydı herhalde. Şu taraftan oldu herhalde.
Marked a location.
170 yönünden.
Tamam aa, adam geliyor. Acele etmiyorum. Oha nasıl vuruyorsun lan? Abi içerideyim ben. Lan seni oğlum sen var ya kafayı
Nerede ki adam?
En sıyırdım dayı vallahi dayı sıyırdım.
lan seni konuşma. Konuşma. Adam bir de küfür ediyor ya, terbiyesiz.
Bitti mi?
Yok yok, arkadaşı var onun.
Abi.
Şu sol
Abim öldürdü birini.
He sen abine mi diyorsun? Pardon ayım. Kardeşim bir can man bir şey verin ya. 4x atarım, 4x attım.
Vallahi bende de bir kit vardı.
Daldım ben.
Vallahi
<laughs>
Ya
burada iki kişi.
Info. Hangi hangarı?
Aha.
Abi bir
Ulan 8x ne?
sağda ayak izliyor.
ayak sesi.
Aha.
Lan sol sıkıyor.
Abi hiç göremiyorum ya.
Can yok.
Hasan ne?
Neredesin?
Şuraya geliyorum ben.
Tamam oraya gel. Ben aldım.
Az böyle geç abi istersen sola abi.
Enteresan.
Adamlarda can var mı?
Hiç bilmiyorum.
Yok, ben de bandaj buldum, bandaj.
Çok loot sıkıntısı var ya. Adam hangarda bak, onu biliyoruz. Diğerlerini siz öldürdünüz. Evet şimdi.
Hasan sağdan açın mı?
Eyvah.
Ananı sikeyim. Buraya gelmiş iki kişi.
Ben sana dedim ki
Şurada.
Marked a location.
Ha gördüm. Hangara girdiler.
öldürdüm ben.
Tek miydi? Aa, Hasan!
Öldüm ben abi.
Aa!
Hasan iki kişiler mi tek kişi mi? Ben birisini vurdum.
Tek gördüm kanki ben orada.
Kanka iki kişi dedin sanki.
İki gördüm gibi oldu tekten. Mavili değil miydi?
Maviliydi. Sen iki kişi deyince ben şey yaptım.
Oh Mamo'ya bak, AVM bulmuş. <laughs>
Hiç seslenmiyor da öldü. Lan.
Evet şimdi. Enteresan. Aa adam gördüm şurada.
Enemies ahead.
Davayla koşuyor. Aha. Kimi vurdun Ali? Ulan bu. Allah Allah yine kaçtı.
Burada bir al var.
Az önüne doğru at abi.
Ulan.
Ben baydım adamı.
Tam Duzi'si zaten.
Tamam işte. Nerede Hüseyin abi? Bu adam mı?
Tamam öldü. Şurada bottu galiba.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Burada adam gördüm sanki ya.
Enemies ahead.
Daha M24. Hello.
Oradalar ya büyük ihtimalle. Aha bot geliyor lan.
Lan demir.
Adamlar nerede? Nerede?
Lan önündeki demir.
Oynalar öldü.
Hüseyin abi şu direkte baygın abi, gel gel gel, adamları var.
Geldim geldim.
İlk de bilerek sıkmadım ki sen açıkta yatıyordun ya. Görmesinler beni.
Güzel taktik.
Tabii. Kabak gibi ortaya yatınca önünde gördüm.
Aa karşı karşı şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aha.
Ayağından yedi bir tane.
Gitti. Alana girelim. Aa şurada şurada gördüm.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hadi. Bir tane yedi. Oğlum onu adam çaldı lan.
Aa başkası vurdu.
Vay arkadaş ya.
Tepeden vurdu herhalde ya.
Bilmiyorum bir yerden vurdu, nereden vurdu ama. Ben can basacağım ama inşallah ölmem. Zaten yelek yok.
Aa tepede gördüm. Aa eğim yukarı çıkmıyor.
Yedi bir tane.
Eğim yukarı çıkmıyor değil mi?
Yes be!
Değil mi?
Bu kadar be!
Bir şey fark ettim.
Bas.
Yere yatıyorsun ya, yukarıya eğim kaydırıp çıkaramıyorsun.
<laughs>
Sen ilk defa gördüm.
Yalnız bu arada ben bu videoyu YouTube'a atarım arkadaşlar.
Tamam da oğlum sen en aşağıdan çok yukarı doğru vurmaya şey yap, eğimi at şey yapmaya çalış.
Abi normalde şey yapabiliyordu. Ya bu arada Hasan
1217 hasar mı?
O kadar.
abim net satmış abi ya.
Of, Mamo'ya bak, 2 kere 167 hasarla.
Hüseyin abi
Ne?
Kardeşim bu ne ya?
taşımayalım abi artık.
Abi bu ne? Raşla raşla, ben raşlıyorum çatıya.
Çık Hüseyin abi geliyor.
Kardeşim çekil bakalım sen.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
Bitirin kardeşim bunu.
Ayak izi.
Aa adam geldi.
Ben bu da gitti.
Helal Hüseyin abi. Adam çıktı gidiyor önünde.
Nerede? Aa gördüm.
PS7 helal.
Ben şuraya baydım.
Enemies ahead. Ahead.
Hocam çekirge taktiği yapacağım yine. Tamam işte ben dedim ya abi adama vurdum HS.
Nerede ya? Ulan nerede lan? Aa gördüm. Of yedi bir tane. Hay yavrum be. Bitir abi, bitir abi. Kardeş. Kusura bakma. Helal et hakkını. Samat.
Hmm.
Samatta. O ne lan?
Almam lazım.
Lan adam gelmiş adam.
Abi burada adam.
Excellent work.
Tamam bitti bitti bitti. Kardeşim ya illa.
Hayır son anda döndüm.
Arka arka.
Allah cezanı versin. Canı bir, canı bir bu.
Abi sattınız ya. Yemin ediyorum sattınız ya. Halil Aslan sattı ya.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Tam Halil orada gel dedi ya. Tam o ara 900 pinke çıktı.
Ya adamın hasarı yok ya. Adamın hasarı yok ya.
Kardeşim sattınız ya. Böyle bir şey yok ya.
900 Abi böyle bir satış olamaz ya.